Bu ne böyle? Başlat abi başlat.
Başlat başlat abi. 3 kişi başlat.
<laughs> Bu ne abi?
Vallahi herkes çıkmış, ben atlamadım. 2'ye 1 vallahi yerik olur ya.
Nasıl?
Allah.
<laughs> Benim karnım hep sağ göz mosmor.
Şşş.
Aa, Corvette. Oo, bize arabaya bak.
Aa, oğlum Ahmet nereye düştü lan?
Karlı.
Kardeşler,
Abo.
Abi çıkıyoruz.
kardeşler de kahvaltı yapıyor.
Ben alt F4 çek.
Oğlum çıkıyoruz derken daha map var deseydin ya.
Onu?
Ben var olduğunu bilmiyorum.
Kardeşler de kahvaltı yapıyoruz mu?
Yok. Ben yok, siz bilmiyorum.
Allah kahretsin. Allah kahretsin o zaman.
Adam içeride dolanıyor lan, çıkamamış.
Oo, yerler çok.
Çıkışı bulamadım amına koyayım.
Hadi hayırlı tezkereler.
İyi geceler.
Bu sefer bize Corvette vermişler ha.
Eyvallah baba.
Hadi görüşürüz kuzen.
Vermiş de yer kar ya. Araba.
Abi yer çok kayıyor.
Vermiş de şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim arabadan inebiliyor musun? Şu Need for Speed'in şeyindeki var ya araba ondan.
Allah Allah.
Şey BMW M3.
Yok abi yok yok ondan değil.
Hangisi?
Bu bir tane yeşil Nissan vardı ya böyle.
Bir
O
he. He bir yavaşla da bakak bakayım.
Hadi bir dur da görelim amına koyayım.
Aynen aynen. <chuckles>
<laughs> Yok ya.
Nissan 350Z.
Oğlum bizim araba keşke bu kadar hızlı olmasa. Karda araba hareket etmiyor.
Arkadan yetişti bir de abi.
Hiç sorma ya. Atıyor götünü.
Attırıyor her yere. Çok fena atıyor.
Böyle birbirine kattılar.
Nasıl gidiyor o adam bu karda ya?
Adam bu adam arabası iyi.
Bunda kar yağmış yine de.
Nereden atladın oraya?
Ay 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 deli deli.
Map'ten takip ediyordum. Şeye girmişim. Otoparka. Otoparka girdim, çıkışta yok ha.
Cancel key.
Aha. Ahmet abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Valo'yu indirdin mi?
Başkan yer yok diyor. Yarıda kesiliyor yüklemesi.
Tamam tamam.
Olsa direkt onu oynardık da.
O zaman Blazing Sail girmedik mi ya?
Fenerbahçe'de derbide olmayacak oyuncular Ederson, Jhon Duran, Fred, Alvarez, Brown, Semedo, Nene, Yusuf En-Nesyri, İrfan, Cenk,
Oo.
Oha.
Becao, Rodrigo, Mert Hakan.
Kim oynayacak oğlum ya?
Ananı ki.
Mert Hakan Yandaş hapiste çıksın bir günlüğüne.
Şey, açıkta mı yatıyor acaba?
Sağa dönsen ne var? İbo nereye gidiyor amına koyayım adam?
Bu abi harbi sen benim önüme kesemedin.
Niye terse döndük ya? Sağa dönsen adamla karşı karşıya.
<laughs>
Cancel key.
Ağabeyler.
Ha, biri havalimanına gidiyor ya.
<laughs>
Ben
Ben anladım o adamın niye ben takip etmediğini. Abi bende 5 yıldız oldu.
Bekle.
Ne olma?
Oh, çok iyi.
Ben süremiyorum bu arabayı ya.
O çok kayıyor ya sağa sola. Havalimanı daha da kaypaktır. Kaygan.
Hiç sorma.
kaypak mı? Tövbe.
Kaypak. Kaydırak.
Tövbe.
Vardı herhalde adam havalimanında ya.
300 500. Ben vardım. Bekliyorum.
Şu yer kar olmasa var ya.
Çok kayıyor abi.
Harbiden yüksek süremiyor abi bu arabayı ya.
Abi.
Vallahi reis ben hareket edemiyorum öyle diyeyim sana.
Abi o havalimanındakiler manyak mı? Bana sıkıyorlar.
Direksiyonu çok hassas. Ya onların ben ana. Bunlar bir yavşak.
Silah yok mu ya? Vurayım onu. Oo, vurdum, vurdum da tutamadım.
Beyler ben yatıyorum. Sahursuz tutacağım.
Hadi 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 hadi.
Değil mi?
Oydo.
Hayır he ya, hem yağ yakmaya iyi oluyor ya. Su içeceğim, bir bardak yatacağım.
Ahmet'im yiyeceğin yedin zaten sabahtan beri amına koyayım yani.
Abi bir paket rondo, bir de çok yarım bardak Fanta. Başka bir şey yok.
Of. Vurdum ama
Akşam yemeğinde yemedim.
İndin mi lan?
işlemedi.
Abi de
İndin mi lan?
Adam gitti abi.
tatlı
Arabayı göremedim ya.
Adamın arabası sağlam.
Ah be.
Ne bir şey basıyor mu abi?
Adam gitti.
İlk defa gidiyorum da.
Reis şey S tuşuna
Nasıl?
Gazı bırakma.
biraz basılı tutman lazım.
Gazı, <laughs>
Bence de gazı bırakınca aşağı kayıyor lan.
<laughs> S tuşuna basılı tutman lazım, evet.
Gazı bırakma.
Oo, aşağı ışıklar çok iyi lan polis arabası.
İbo gel yarış. İbo gel yarış.
Gece mi yaptınız? Gece mi yaptınız?
Gece gece.
Geliyorum abi.
İnşallah gelebildik yani kardan.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Hayırlı geceler dilerim size.
Biz nasıl yiyelim?
1 2 3 başta iyi geceler Ahmet'im.
Gel, iyi geceler.
Rabbim şimdiden oruç tutanların orucunu kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Hayırlı geceler, hayırlı geceler.
<laughs> Yeter artık hadi.
Ah be İbo.
Oo.
Abi araba çok iyi ya.
Ah be İbo. Kaybettim be İbo.
Of. Bitti.
Oy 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 yedi beni
Saat
Bir round muydu abi?
ömrümden dedi de. Valla ben ne olduğunu bilmediğim için bastım direkt.
3:50.
Başım hiç.
Saat 3:55.
Bunu da oynayıp çıkak ya. Yeter.
Son map oynamadım mı?
Araba var ya, araba efsane. Mehmet abi sen görmedin inşallah sana dedi.
<sighs> O araba iyiydi.
Bir round geçtik.
Şey değil mi? Nissan 350Z.
Hı.
Şu NFS'de mi vardı?
Aynen o arabayı alıyordum ben eskiden.
He. Underground 2'de.
Bir round değil miymiş lan? Oh lan verdi.
Aha.
Oo
Aha.
Nasıl abi nasıl?
bindim yeşil araba.
Mertcan abi durdurak.
Ben yedim ya. Amına koyayım çıkamadım ki ha.
Abi bu araba ne biçim kayıyor?
Ya araba öyle.
Oy İbo abi.
Bizim araba kayıyor ya.
Ah.
Bizim <laughs> arabaya bak.
Bu araba harbiden kardan etkilenmiyor lan.
Sorma abi ya. Araba değişik. Ama bu araba da kötü değilmiş ha.
Araba iyi de yer karlı olmasa.
Ah yerde kar olmayacak var ya, bu araba nasıl gider? Üf.
Buna bak.
Amına koyayım. <laughs> Abi.
Yani.
Ya var ya böyle bir şey yok ya.
Arabamı resetleyeyim ya.
Lan adam nereden girdi nereden çıktı? İbo abi sendeyiz.
Bak hele ben üstteyim. Asıl bura.
Allah Allah.
Sağlık olsun abi.
Yukarıda kaldık ya.
Amına koyayım.
<laughs> Şu adam çok sert yerleniyor ya.
Allah! Aynı şey gibi oldu abi Transformers'taki şu kötü polis Bumblebee'yi atlatıyor böyle amına koyayım.
<laughs> Ah lan.
Ananı sikim o aradan sen. Ananı sikim şuna bak abi arkana bak. Adam harbi nefes alıyor. Ya sen o aradan nasıl geçtin amına koyayım?
<laughs>
Abi yol bitti abi.
E abi.
Aa yol bitmiş. Amına koyayım yol bitmiş.
İbo abi önünü kes. İbo abi diğer taraftan önünü kes. İbo abi diğer taraftan önünü.
Ve araba kalkarsa, araba kalkarsa.
Lan yol bitmiş lan.
<laughs> Araba kalkıyor.
Ay son anda son saniyede girdim.
Ah ne duruyor ne kalk.
Amına Allah!
Araba buz pateninde gibi.
Hiç odana bakıyordu ya. Nasıl döneceğiz burayı? <laughs>
İbo abi direğe düşürdü amına koyayım. Direkten zıpladım.
<laughs>
O direği oraya koyan amına koyayım ben.
Allah ya bu nedir ya?
Aa biri peşimde lan.
Adam karlı yere giriyor. <laughs> O?
Hay sivil git.
Allah! Allah!
<laughs>
Hala peşimde var olan var mı lan? İbo'ya bak sen. Yok sen şöyle bir düz git ya. Giderim ben şu polisin peşine düşeyim ama nereye gidiyor?
<laughs>
Aha. Havalanına gidiyormuş. <clears throat> Süreye hiç dikkat etmedim.
Abi polis sesi geliyor mu arkandan?
Eyvah.
Kesildi gibi.
Eyvah İbo abi eyvah.
Çok az bir şey geliyor.
Adam çok önce gitti İbo abi çok önce gitti bizden ilk defa.
Bu sıkıntı. Adam biner.
Çok sıkıntı hem de.
Bu adam her türlü biner.
Biz varana kadar bilmem.
Al bir de siviller var. Ya gerizekalı sivil.
Abi sirenin kapat, sirenin kapat abi, sirenin kapat İbo abi.
Oğlum araba çok iyi gidiyor ya.
Ha.
Kaza yaptım.
Çok iyi. Harika.
Siren sesi yaklaştı. Allah'a geldi adam. Ya kaza yapmasam var ya. Oy.
Ananı sikeyim.
<laughs> Çok sert hızlandım ya.
Oha.
<laughs>
Ay.
Buz pateni.
Mehmetcan abi haksızlık olmasın bizi bekle be.
Tamam.
<laughs>
Girdim içeride bekliyorum sizi.
Abi girmemişsin aman abi. Oy oy. Aha. Tamam. Hemen sikeyim. Ay, araba dur. Araba dur.
Ama benim araba kaydı. Kontrol gitti.
Lan dur patlama.
Toparlanmıyor.
Bu odumun arabası.
Bu bilmeye çalışacak kim? Oh.
Yapma. Onunu sikeyim.
Oo, vurdum. Adama bir şey...
Adam tam kalkarken bindi başladı.
La böyle bir şey yok. Adama vurdum ha. Mehmetcan abi sana vurdum.
Biriniz uğraşsa. Vurdum da ikiniz birbirinize vurdunuz sonra.
Ha patladı adam. Bu adam nasıl patladı?
İbo abi geldi yandan bana çarptı şaka gibi. <laughs>
Ben Mehmetcan abiye çarptım. Orada bug mı oldu? Ne oldu? Ben anlamadım.
Ben bana çarptım gözüktü ben de vallahi. Abi oyun uzayacak aşağı atla tamam vallahi kazanırsa ya.
Öyle mi? Ciddi mi?
Vallahi diyorum ya kazanırsa ya.
Uzuyor mu lan oyun?
Oyun aynen ben kazanmış olayım.
Oğlum ben kazanamadım ki.
2 round ya. 2 round. Sen kazanırsan 1 olacak. Ben gene 1-0 kalacağım. Aynen. Eyvallah.
Oğlum oyun bitti. Sen kazandın demek ki oyunu.
Ne? Tamam ben kazandım.
Kafanı sikeyim.
Şimdi şunu da kazandım.
2 olacaksın şimdi sen 2.
Tamam oyun bitti işte.
Hı.
İbo abi.
Hı.
Kaç roundtu bu?
Ben hatırlamıyorum ki.
2.
Ha bitti.
Aa loser yazdı.
Senin kafanı ya.
Loser yazdı bende.
Bende de win yazdı anlamsız bir şekilde. Tam doğru olanı yaptım işte kardeş ben.
Ha, tamam tamam. İbo abi de oynayacak şimdi.
Evet. Yani sen niye ben atlattın ki? Allah'tan oyun bitti atlarken. Yani yere düşerken bitti yani.
Tamam.
Yalnız var ya araba çok kayıyor ya.
Ulan Onur. Ulan Onur.
<laughs> Nasıl?
Bu araba hiç kaymıyor. Bu araba çok hızlıydı.
Vallahi bu abiye verir ya.
Ha, ona vermesi lazım.
Vallahi verdi. Buradan nereden çıkıyorsunuz?
Evet o.
Soldan.
Vallahi bir yerden çıktım ama.
Araba nasıl bu abi?
Araba harika, çok güzel. İyi gidiyor.
Ah lan oradan girdi mi lan?
Vallahi abi bir yere girdim. Kendi kendimi patlatacağım şimdi.
Aa sıkıştı.
Sıkıştım vallahi. Nereye girdim ben bile çözemedim. <laughs> Zor çıktım. Bu yol nereye gider bilmem ama gidiyor işte, gidiyorum.
Alana dikkat et bu.
Abi alan çok sıkıntı ya.
Ondan sonra neredesin ya?
Alanın kenarında.
Bu alandan çıkacağın gibi duruyor. Amına koyayım. Kaybedemedik.
Bu yol nereye gider bilmem ama abi çok fena geldin ha.
Şu sireni çalıştıracağım ya. Siren neye kapatacağım amına koyayım? Polisim çekilsin lan herkes yola.
Of adam vurdu.
Helal lan.
Adam fena vurdu.
Onur.
Adam fena vuruyor. Bu yol nereye gider bilmem ama gidiyorum işte. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Gece gündüz gidiyorum. Bilmiyorum ne haldeyim. Arkamdan gel. Aha önüme bakmadım.
Onur.
Kim çarptı?
Hı.
Aha.
Of.
Sanırım abi.
Nereye gidiyorsun lan İbo?
Abi yol bitti.
Lan nereye İbo nereye? Gir bak şuraya sen nereye gidiyorsun?
<laughs>
Hı?
Patlattın mı abi ne şimdi?
Abi. Abi ben gideyim.
Yedim gibi bir şey ya. Yani havaalanına varamaz gibi bir şey öyle diyeyim sana. Ama varmadan uçak iniyor mu?
Yok.
İşte inmiyor. Öyle bir sıkıntı var.
Şu an hazır abi. Sarı alana geliyor ya.
Ne?
Tam o anda başlıyor.
Ben adam bayağı çünkü öyle bir yerlere yaptım ama yok. Gene de geliyor. Ama uzak da.
Ananı sikeyim öldüm. Orospu çocukları.
Orada asıl.
Ha respawn oldum.
Güzel.
Oğlum nereden geliyor?
Valla bayağı uzaktan geliyor da.
Bu şaşırttı bana. Harita. Kaza yaptım ya. Bu yol nereye gider bilmem ama gidiyorum işte.
Abi geliyor.
O deniyorum da. Uzağım biraz ya, o adam vardı.
300 500. Şu kim? Aha. Bir tane adam var burada sıkıyor. Abi siz neredesiniz?
Ne durumda Onur?
Geldi ya uçağım. Çarptım. Bozdum abi, bozdum bozdum bozdum.
Adam bozdu ya. Biri sıkıyor. Uçak kalkma. Nitro yok mu nitro?
Amına koduğumun arabası.
Ananı sikeyim kalktı.
Vallahi kalktı gitti.
İnemedim.
Kalktı.
Kalktı.
İnemedi güzel.
Kaçırdım. Kaçırdım vallahi.
Abi. Kusura bakma.
Sıkıntı yok ya.
Oy.
Güm.
Yapma be.
İşte.
Ha?
<laughs>
Bu çok iyi değil mi abi arabanın?
Arabalar çok iyi de kar bizi bitirdi ya.
Kar ya.
Abi elinize kolunuza sağlık.
Vallahi güzeldi, iyiydi.